Selamlar, ben İbrahim. Yeni bölümle karşınızdayım. Bu bölümde biyoçeşitlilik ve yaşamın domainlerine, yani üst alemlerine bakacağız. İlk etapta biyoçeşitlilikle başlayalım. Biyoçeşitlilik adı üstünde biyolojinin, yani yaşamın, dünya üzerindeki yaşamın çeşitliliği. Biz bu çeşitliliği genetik seviyesinde moleküllere inerek inceleyebiliriz, organizma seviyesinde inceleyebiliriz ya da daha ekolojik olarak ekosistem seviyesinde inceleyebiliriz. Günümüzde dünyada yaşayan 1.8 milyon tür canlı tanımlanmış durumda ve bu canlılar da 6 farklı aleme kategorize edilmiş durumda. Kingdom ya da alem, bunlar da aynı anlama geliyor. Daha detaylı göreceğiz sınıflandırma kısmında. Ancak arkadaşlar gerçek sayının bilim insanları bunun çok daha üstünde olduğunu tahmin ediyor. Yaklaşık olarak tahminleri 30 milyona kadar şu anda dünyada yaşayan canlı türü olabilir. Şimdi biyoçeşitliliğin tiplerine bakalım. Bir genetik çeşitlilik vardır. Genetik çeşitlilik aynı türde bulunan farklı canlıların genetik materyalindeki arkadaşlar değişiklikler, farklılıklara verdiğimiz isim. Çünkü her ne kadar aynı türde olsak da mesela insanların hepsi aynı tür, Homo sapiens türündeyiz. Ancak her bir insan birbirinden farklı görünüyor. Neden? Çünkü genetik çeşitliliğimiz var. Her bir insanın kendine özgü olan genetik kodu var ve bu genetik kod bu genetik çeşitliliğe katkıda bulunuyor. İkinci olarak tür çeşitliliğine bakabiliriz. Tür çeşitliliği de aynı bölgede, aynı alanda yaşayan farklı türlerin çeşitliliği. Yani bir bölgede, atıyorum bir ormanda bitkiler de vardır, mikroorganizmalar da vardır, hayvanlar da vardır, mantarlar da vardır. İşte bu farklı türlerin çeşitliliğine de biz tür çeşitliliği adını veriyoruz. En temel, en basic çeşitlilik de tür çeşitliliği. Bir de ekosistem çeşitliliği var arkadaşlar. Bundan önce ekosistem ne demek ona bakalım. Ekosistem belirli bir ortamda yaşayan canlı ve cansız, birbiriyle etkileşimde bulunan canlı cansız bileşenlerin totaline verdiğimiz isim arkadaşlar. Yani bir ormanda yaşayan kuş, böcek, işte hayvanların hepsini böyle örnekleri uzatabilirim. Hayvanlar, bitkiler, mantarlar, bunların hepsi aslında neyi oluşturuyor? Canlı kısmı oluşturuyor. Bir de bu canlılarla etkileşimde olan cansız kısım var. Ne örnek olabilir? Mesela toprak, hava ya da orada ormanın içinden geçen bir nehir. Bunlar da bu canlılarla etkileşimde olan cansız bileşenler. İşte biz bu canlı cansız bileşenlerin totaline de bu sistemdeki ekosistem adını veriyoruz. Ekosistem çeşitliliği de bir bölgedeki farklı ekosistemlerin arasındaki çeşitlilik. Yani belirli bir ağ bölgesindeki işte çöl, orman, okyanus ya da dağlar, işte bu farklı ekosistemler arasındaki çeşitliliği de biz ekosistem çeşitliliği olarak adlandırıyoruz.
Peki biyoçeşitliliğin avantajları neler? Yani genetik seviyede, tür seviyesinde ya da ekosistem seviyesinde canlıların daha çeşitli olmasının nasıl avantajları var? Birincisi, ilgili toplumdaki besin güvencesini sağlayacaktır. Sonuçta canlıların topraktan çıkan mahsullerin daha çeşitli olması oradaki insanların yeterli besin alma ihtimalini arttıracaktır. İkincisi, daha farklı geçim kaynakları oluşturarak, yani bir topraktan sadece mısır çıktığını düşünelim belirli bir ağ bölgesinde ya da mısırın yanında aynı şekilde buğday, arpa vesaire bu şekilde uzatabilirim da çıktığını düşünelim. Burada arkadaşlar daha farklı çeşitlerin olması, topraktan daha farklı mahsullerin çıkması oradaki insanların geçim kaynaklarını arttıracaktır ve geçim sağlama ihtimallerini de yine arttıracaktır biyoçeşitlilik. Aynı şekilde toplam arkadaşlar genetik çeşitliliği de arttırdığı için burada çeşitli canlıların, çeşitli türlerin daha zor koşullarda, o da zaten bizi bir sonraki öncüle bağlayacak, daha zor koşullarda yaşama ihtimalini arttıracaktır. Çünkü genetik çeşitlilik ne anlama geliyor? Burada bazı canlıların çok daha güçlü, çok daha dayanıklı olacağı anlamına geliyor. Çünkü her bir canlı birbirinin aynısı değil. Ortada genetik bir çeşitlilik var. Bunun sonucunda ne olacak? Felaket gibi durumlarda arkadaşlar bu felaketlere direnç artacaktır. Mesela burada bir örnek verelim. Daha fazla bitki türünün olması ne anlama gelecek arkadaşlar? Daha fazla mahsul çeşidinin olması anlamına gelecek. Bu mahsul çeşidinin arkadaşlar bu range'in artması da ne anlama gelecek? Daha fazla tür çeşitliliği anlamına gelecek. Daha fazla tür çeşitliliği de orada yaşayan, o besin zincirinde yaşayan, toprakta yaşayan mikroorganizmadan oradaki bitkiden beslenen böceğe kadar tüm yaşam formlarının doğal buradaki yaşama ihtimalini de arttıracaktır. Böylece biyoçeşitliliğin biz avantajlarını da sıralamış olduk. Şimdi biyoçeşitliliği olan tehditlere bakalım. Aslında biyoçeşitliliğin önündeki en büyük tehdit yine biziz arkadaşlar. Gezegenin üzerindeki bu bizim baskımız, artan baskımız biyoçeşitliliğin üzerindeki en büyük tehdit. Peki bu baskıya neler sebep oluyor? Birincisi popülasyonumuzun çok hızlı büyümesi ve dünya üzerindeki kaynakları fazla zorlamamız bu büyüyen popülasyona yetebilmek için. Aşırı avlanmayı örnek verebiliriz. Habitatlara, canlıların doğal yaşam alanlarına verdiğimiz zararı örnek verebiliriz. Ya da buradaki dünyaya yaptığımız yine kirliliği örnek verebiliriz. Bunların hepsi ne yapıyor? Canlıların ekosistemlerinin dengesini bozuyor ve biyoçeşitliliği öldürüyor. 1975'ten beri arkadaşlar bir araştırma gösteriyor ki memelilerin, balıkların, kuşların, sürüngenlerin ve amfibilerin dünya genelindeki popülasyonun %68 arkadaşlar, %68 azalmış. Buradaki canlıların dünya genelindeki popülasyonu.
Ve dünyanın sıcaklığı arkadaşlar küresel ısınma bu şekilde devam ederse 3,5 derecede fazla arttığında dünyadaki bilinen tanımlanmış türlerin %70'inden daha fazlası yok olma tehlikesi altına girecek. Peki ne yapılabilir? Bir örnek mesela buradaki canlılar için biz kendimiz habitatlar oluşturabiliriz ve aynı şekilde buradaki ağaçların kesimini önleyebiliriz, kontrol altına alabiliriz, avlanmayı kontrol altına alabiliriz. Bunlar hep kamu tarafından yapılması gereken şeyler, daha dikkat edilmesi gerekiyor. Ve aynı şekilde kamu tarafından yine regüle edilecek, atıyorum ulusal parklarda yine açılabilir. Böylece bu canlıların da doğal yaşam alanları, habitatları korunmuş olacaktır. Şimdi arkadaşlar canlıların birbiriyle olan etkileşimlerine bakalım. Dengeli bir ekosistemde hiçbir canlı izole halde bulunmaz. Bu canlılar birbirlerinin sağladığı servislere ihtiyaç duyacaktır. Mesela bir tarım alanında ilk olarak ne olacak arkadaşlar? Buradaki tarım ürünlerinin çeşitli atıkları olacak. Mesela mısır ekildiğini düşünelim. Bu mısırın ne olacak? Çeşitli atıkları, atıyorum yaprakları olacak. Daha sonra bu yapraklar ne yapacak? Sığırları besleyecek. Burada tamamen bir akış örneği vereceğim. Daha sonra arkadaşlar bu sığırın da atığı olacak. Kendi dışkısı olacak. Ve bu dışkı ne yapacak daha sonra? Toprağı besleyecek. Beslenen toprakta ne olacak? Mahsullerin büyümesi desteklenecek. Daha sonra ne olacak? Mahsullerden tahıllar ve saman oluşacak. Ve daha sonra bu tahıl saman ne için kullanılacak? Yine yem olarak kullanılacak. Ve buradaki samandan elde edilen selüloz liflerinde arkadaşlar kim beslenecek bu selüloz liflerini kullanarak? İnsanlar hatırlayın bunu sindiremezdi. İşte bunu bakteriler sindirecek. Topraktaki organizmalar bakteri gibi bunları sindirecek ve büyüyecekler. Daha sonra bakteri artacak toprakta ve bu bakterileri sindiren, bakterilerden beslenen amiplerin sayısı artacak ve aynı şekilde algler de artacak. Algler de yine ne yapacak? Toprağa organik madde sağlayacaklar ve havadan nitrojeni alıp burada toprakta organik materyali fikse edecekler ve burada toprağa nitrojen girişini sağlayacaklar. Peki burada toprakta başka kim ne yapabilir? Mesela kemirgenler. Kemirgenler ne yapacak? Toprağın içinde gezdiklerinden toprağın havalanmasını sağlayacaklar ve aynı şekilde suyun tutulmasını da toprakta yine sağlayacaklar. Örümcekler, böcekler, bunlar da yine arkadaşlar toprağın organik madde bakımından zenginleşmesini sağlayacaklar. Solucanlar da yine toprağın havalanmasını sağlayacaklar, drenajını sağlayacaklar ve toprağın yine yapısına katkı sağlayacaklar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar küçücük bir 2 santim 2 santimlik bir toprak ekosistemini düşünelim. Burada bile ne kadar büyük bir etkileşim söz konusu.
Ancak endüstriyel tarım bunu yok ediyor arkadaşlar. Buradaki basamakların birçoğu atlanıyor endüstriyel tarımda ve bu şekilde ekosistem, bu ilgili bölgedeki ekosistem yok olmuş oluyor ve aslında her ne kadar kısa sürede biz verim alsak da uzun vadede burada toprağın verimini ve biyoçeşitliliği çok çok düşürmüş oluyoruz.